11. sorumuza bakacak olursak iki gerçel kökü olan x kare artı 2x artı a eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı x kare artı ax eksi 8 eşittir 0 ikinci derece denkleminin bir köküdür. Buna göre a kaçtır? Arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemin, yani şöyle yazalım. Hemen başlıyoruz. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 biçimindeki ikinci dereceden bir denklemin eğer iki gerçel kökü varsa diskriminantı nedir arkadaşlar? Büyük veya eşittir sıfırdan diyorduk. Neydi diskriminantımız? Delta yöntemiyle araştırma yapıyorduk biliyorsunuz. O da neydi arkadaşlar? B kare eksi 4 AC idi. Denklem nasıl verilmiş? X kare artı 2x artı a eşittir 0 şeklinde verilmiş. Şimdi bu delta yöntemini verilen denkleme uyarladığımda deltası ne olacaktır? B kare eksi 4ac yapıyorum. B'si 2, a'sı 1, c'si a olarak verilmiş bir denklem. O zaman b'nin karesi 2'nin karesi eksi 4ac diyordu. A'sı 1, c yerinde de ne vardı? A sayısı var. Büyük eşittir 0 diyoruz. Düzenledik. 2'nin karesi 4, eksi 4 1 ve a'yı çarptım. 4a büyük eşit 0. 4 büyük eşittir 4a'dan. 1 büyük eşittir. Her iki tarafı 4'e böldüm a'dan. Yani a sayısının 1'den küçük veya 1'e eşit olabileceğini söyledim buradan. Sonra demiş ki bir de a için yorum bulduk ilk buradan. 1'den küçük bir değer olduğunu biliyoruz. Bu denklemin kökler çarpımı. Şimdi köklerine x1 ve x2 diyecek olursam x1 ve x2 kökünün çarpımını biz hangi formülle buluyorduk? Yukarıdaki ax kare artı bx artı c şeklindeki denklemde c bölü a formülüyle buluyorduk. O zaman aynı yöntem buraya da uyarladığımda c bölü a yapacağım ama buradaki c'si a, a değeri zaten 1. Yani neye eşit olacak o zaman kökler çarpımı a'ya? Bu a değeri alttaki denklemin bir kökü ise denklemdeki x yerine biz a yazdığımızda denklemi sağlayacaktır. Yazıyorum. O zaman a kare artı a çarpı a eksi 8 eşittir 0 oluyor. Düzenliyorum tekrardan. Burası a kare artı a kare yani 2a kare oldu. Eksi 8'i karşıya gönderdim. Artı 8. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde a'nın karesi 4 oldu. Peki bir sayının karesi 4 olduğunda bir artılısı bir de eksilisi olarak alabiliyorduk. Hangi sayının karesi 4'tü? 2'nin. O zaman bir artı 2 olarak bir de eksi 2 olarak alabileceğim. Peki hangisi olacak? Her ikisi şıklarda var görüyorsunuz. Biz buradan hangi yorum yapmıştık? A'nın 1'den küçük ya da 1'e eşit olacağını. Dolayısıyla A 2 olamaz. A dediğimiz sayı eksi 2 olur. Yanıt da A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.
İlgili bir soru sorulmuş arkadaşlar. Hızlıca yaklaştım. Öncelikle şu işlem nedir? F bileşke G1 demek. Dıştaki fonksiyonu yazıyoruz arkadaşlar. F'in içerisinde ne demekti? İkinci fonksiyonla hangi değerdeyse o. G1 anlamına geliyordu. F'in içerisinde G1. Peki bu işlemi nasıl devam ettiriyorum? Bunun için bize gereken ilk ifade F'in içerisinde bulmak. G1 diyor arkadaşlar. G1. G1 için G fonksiyonda x gördüğüm her yere 1 yazıyorum. O da 1'in karesi artı 1'e eşit olur ki 1 artı 1'den yanıtı 2 oldu. Gittim G1 yerine 2 yazdım. Artık bu F'in içinde 2'ye dönüştü. Dolayısıyla F2'yi arıyorum. Gittim yukarıdaki fonksiyonumda F fonksiyonumda x gördüğüm her yere 2 yazdım. O zaman bu da 2 çarpı 2 artı 1. Yani 4 artı 1 oldu. O da bize 5 yanıtını verdi arkadaşlar. Demek ki F bileşke G1'in değeri 5 olacakmış. Geçtim ikinci bileşke işlemi. G bileşke F2'ye yazıyorum. G bileşke F2. Bu ne demek? Birinci fonksiyonun içerisinde ikincisini yaz. G'nin içinde F2 nedir demektir arkadaşlar. Şimdi biz zaten F2'yi bulmadık mı? F2'nin değeri neydi? 5'ti. Tekrar aynı işlemi yapmamıza gerek yok. Artık burası G'nin içinde F2 yani 5'e dönüştü. G5'i arıyoruz arkadaşlar. G5 de nedir arkadaşlar? G fonksiyonunda x gördüğümüz her yeri 5 yazarak bulunur. 5 yazıyorum, 5 yazıyorum. Yani 5'in karesi artı 1'e dönüştü. 5'in karesi 25, 1 ekledim. 26 olarak bulundu. G bileşke F2 ifadesini. Yani şu işlemimizin sonucu 5, diğer işlemimizin sonucu da 26 oldu. Toplamları sorulmuş bize. Cevap 31 C seçeneği olacaktır. Sorumuzda 3 farklı fonksiyon verilmiş. 1, 2 ve 3 numaralarıyla isimlendirilmiş. Fonksiyonlar arası bağıntılar şu şekilde gösterilmiş. Verilen aralıklarda tanımlı olan f, g ve h fonksiyonları için yukarıdaki bilgiler göz önünde bulundurularak 1, 2, 3 grafiğinin sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Yani sıralamamız işte birincide f mi, g mi, h mı hangisi onu bulacağız. Bu sıraya göre düzenleyecekmişiz. Şimdi baktığımda ilk yorum ne demiş? F1 H1'den küçük. Şimdi F1 şu da olabilir, bu da olabilir ama burasının olamayacağını biliyoruz. Neden? Çünkü bunlar 1, 2 ve 3 F, G ve H'e göre sıralanacak. F1 H1'den küçük olduğuna göre ben şöyle yazayım. 1, 2, 3 numara diye yazayım. Farklı renge geçeyim burada.
Şimdi şöyle diyebilirim burada ben artık. Şimdi 1 numara bakıyorum en üstte duran değil mi? Yani evet, şurada 1'deki en üstte duran. En üstte duran o zaman H olabilir. Daha büyük ya çünkü en üzerinde kaldığı için. Yani şu işleme göre bakıyorum. F1 ve H1 değerine göre baktığımızda 1 numara H olabilir daha büyük olduğu için. Ama 1 numara G de olabilir arkadaşlar. Çünkü burada G'ye bağlı bir ifade verilmediği için. 2 numara F olabilir. 3 numara da F olabilir. Şimdi 2 numara F olabilir diyorum. 2 numara F ise H zaten 3. numaradır. Kesinlikle. Değil mi? 2. numara eğer F ise H ondan daha büyük olacağı için kesinlikle 1. numaradır. O zaman buna da G kalabilir. Bu bir ihtimal. Eğer 1 numara yani yukarısı G ise, yukarıdaki ifademiz G ise 2 numara kesinlikle H ve 3 numara da F olmalıdır. Neden? Çünkü F1 daha küçük arkadaşlar. O zaman bu da olabilir. Ya budur ya budur. Bilmiyoruz, beklesin. Devam ettim. Ne demiş? F2'deki değeri G'nin 2'deki değerine eşittir. Peki diğer için hiçbir şey söylememiş. F2 G2 eşit. Bunu en son inceleyelim. Bir de neyi vermiş? G3 F3'ten daha küçük. G3 3'te baktık. G3 daha küçük F3'ten. G3 F3'ten daha küçük. Biz zaten G'yi ortaya yazmadık hiç biliyorsunuz. Bu ikisini sadece ele aldık. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? G daha küçük olacaksa, küçük olan hangisi burada 3'teki? 1 değil mi? 1 daha küçük olacaksa demek ki G 1 numarada olmalı. Zaten o zaman G 1 numaradaki gibi olacaksa yanıtım da G'nin başta olduğu GHF biçiminde bir yanıt olacak. O da zaten Edirne seçeneğinde mevcuttur diyoruz. 14. sorumuzda bir restorana bir hafta boyunca gelen müşteri sayısının günlük olarak tablosu oluşturulmuş. Buna göre demiş, restorana gelen müşteri sayısı haftanın kaç gününde haftalık ortalamadan daha fazladır diye sorulmuş. Şimdi bunun için öncelikle ne yapmalıyım? Tüm hafta boyunca gelen müşteri sayısını hesaplamalıyım. Topladık alt alta arkadaşlar. 14, 28, 36. Elde var 3, 7, 15, 24, 30, 33. 336 müşteri gelmiş. Toplam kaç günde? 7 günde. Ortalama hesapladığım için 7 gün nedeniyle 7'ye bölüyorum 336'yı. Kaç kez var? 4 kez var. 28. Çıkardım. 56, 56'da 7, 8 kere bakın tam olarak bölündü. Yani ne olmuş oldu? 336 bölü 7 ortalaması 48 oldu. Benden ne istiyor? Haftalık ortalamadan daha fazladır. Kaç günde? Ortalamanın 48 olduğunu buldum. 48'den fazla olan gün sayısı salı fazla.
50 ile cumartesi fazla, 68 ile pazar başka. Diğerlerinin her biri küçük olduğu için doğru yanıt 3 tane ile Bursa seçeneği olacaktır. Toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi iki basamaklı tam kare olan sayıları öncelikle yazacak olursak, 4'ün karesi en küçük tam kare iki basamaklı 16 oluyor zaten. 16 olabilir. Devam ediyorum. 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81, 10'un karesi 100 alamıyorum. Bu sayıları incelediğimizde rakamları toplamı asal sayı olanlar kalsın. Zaten hepsi tam kare. O zaman topladım 7 asal sayı kalacak. Topladım 7 asal sayı kalacak. Topladık 9 gitti. Topladım 13 asal sayıdır kalacak. Topladık 10 asal sayı değil gitti. Topladık 9 bu da asal sayı değil gitti. Demek ki geriye kalanlar tamsal sayıdır iki basamaklı ve bunların toplamı sorulmuş. 16, 25, 49 topladık. 11, 9 daha 20, elde var 2, 1, 2 daha 3, 4 daha 7, 7, 2 daha 9. Yani yanıtımız C seçeneği oldu arkadaşlar. 16. soru. Metroların yürüyen merdivenlerinde sağ taraftayken beklenir, sol taraftayken basamaklar çıkılır. Yiğit çalışır durumdaki bu yürüyen merdivende sağ taraftayken 20 saniyede, sol taraftayken 12 saniyede yukarı çıkmıştır. Buna göre Yiğit'in yürüyen merdiven çalışmıyorken yukarı çıkma süresi kaç saniye olur diyor. Bu soruda sağdayken ve soldayken ki durumunu incelememiz gerekmektedir. Eğer Yiğit çalışır durumdaki yürüyen merdivenin sağ tarafındaysa bekliyor. Yiğit bekliyor. Hareketi sağlayan merdivenin kendisi oluyor. O zaman merdivenin kendisi 20 saniye boyunca hareket etmeye devam ediyor ve aldığı yol nedir? Hız çarpı zaman formülünü uygulayarak merdivenin hızı çarpı süresi neyi verdi? Yiğit'in yukarıya kadar merdivenin işte en alt kısmından yukarıya kadar olan yolunu bize vermiş oldu. Sol taraftayken de 12 saniyede yukarı çıkmış. Burada hareketi hem Yiğit sağlıyor çünkü yukarı çık basamak çıkıyor, hem de merdiven yine hareketini devam ettiriyor. O zaman burada da merdiven de 12 saniye boyunca hareket ediyor. Bu kadar yol aldırıyor. Yiğit de 12 saniye boyunca hareket ediyor. Bu kadar yol aldırıyor. Toplam alınan yol en alttan yukarıya kadar çıkış mesafesi olacaktır. O da sağdakiyle nedir? Eşittir diyebiliyoruz. Benzer terimleri yan yana alalım. 8 çarpı merdivenin hızı 12 çarpı Yiğit'in hızı oldu. Burada 24 eşitleyecek olursak merdivenin hızına o zaman 3V diyelim. Yiğit'in hızına da 24 olması için 2V dememiz gerekmektedir. Sağ taraftaki eşitlik için incelediğimde merdivenin hızıyla 20'nin çarpımı alınan yolu veriyordu. Merdivenin hızına 3V dedim. 20 ile çarptığımda 60V benim yukarı çıkmak için almam gereken yol olmuş olur. Peki 60V'yi merdiven çalışmıyorken Yiğit kendisi basamakları çıkarak devam ettirecekse hızı 2V, T sürede çıksın. 2V ile neyi çarparsam 60V olur? T eşittir 30 diyoruz. Demek ki merdiven çalışmazken yukarıya 30 saniyede çıkacakmış. Bebekler 2 yaşına kadar her ay doğum boylarının %2'si kadar uzarlar. 2 ile 5 yaş arası her ay doğum boylarının %1'i kadar uzarlar. Buna göre 50 cm doğan bir bebek 5 yaşına geldiğinde kaç santimetre olması beklenir? Doğduğundaki boyunu zaten vermiş 50 diye. O zaman şunu diyebilirim. 50 ile başladık. 2 yaşına kadar 24 ay süre geçecektir. Her ay doğum boylarının %2'si kadar uzuyorlardı. 50'nin %2'sini hesapladığınızda 1 santimetre olduğunu göreceksiniz. 24 ayda o zaman ne yapmış? Hep 24 çarpı 1 kadar daha uzamış doğduğu boydan diyebiliyoruz. Devam ediyorum. 2 ile 5 yaş arası yani ne kadar süre geçmiş? 3 yıl. 3 yılda kaç ay var? 36 ay var. 36 ayda da doğduğundaki boyunun %1'i kadar boyu uzamış. O da ne kadar yapıyor? 1 bölü 2 santimetre. O zaman bununla da 1 bölü 2 santimetreyi ne yapmam gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. Çarptık. Ne elde ediyoruz? 50, 24 ve 36 bölü 2'den 18 değerleri toplanır. 18, 30, 18, 24, 42 yaptı. 50 ile de toplarsak yanıtın 92 C seçeneği olacağını görebiliriz. Aşağıda ceza kuralları verilmiştir. Bir araç bu yolun 3'te 1'ini saatte 80 km hızla gitmiş ve kalan yolda hızını 108 kilometreye çıkarmıştır. Hız sınırı ve ceza miktarları verilmiş tabloda. Buna göre diyor bu araca kaç TL ceza gelir? Başlangıçta hızı 80'di. Hızını neye çıkarmış? 108 km bölü saate çıkarmış. O halde 80'in yüzde kaçı 108'dir? Öncelikle bunu bulmalıyım. Hızın ne kadar artırdığını bulmak için bunu yapmalıyız. 80'in yüzde kaçı 108'dir? İşlemimizi devam ettirelim. Şuradan bir sıfır, buradan bir sıfır gitsin.
2'ye bölelim 4, 2'ye bölelim 5. 4'e böldük 1, 4'e böldük 27 oldu. O zaman x bölü 5 27 ise x kaç olacaktır? 135 olacaktır. Yani hızını %35 oranında artırmış demektir. O halde ne kadar ceza ödeyecek? 362 TL kadar para cezası ödeyecektir. Bu reklam alanındaki günlük 20.000 kişi reklam alanını görmekte diye söylemiş. Daha önceki çalışmalarından firmasının reklamını görenlerin %8'inin ürünü aldığını bildiğine göre diyor. Bu billboard'a kaç gün reklam verilmelidir? Şimdi arkadaşlar 40.000 kişiye satmayı hedeflemiş. 40.000. 40.000 kişinin 40.000'ini de almasını istiyor. Ne biliyor? Reklamı görenlerin %8'i ürünü alıyor. Reklamı günde kaç kişi görüyor diyor? 20.000. Önce şunu bulmalıyım ben. 20.000'in %8'i acaba kaç yapıyor? 20.000'in %8'i kaç yapıyor? Evet, 200'e 8'i çarparsak 1600 kişi yapmaktadır. 40.000 kişiye satmayı hedefliyor. 1600 bir gün boyunca reklamı görenlerin içerisindeki 20.000 kişiden 1600 kişinin ürünü aldığını biliyoruz. Kaç gün orada durduğunda toplamda 40.000 kişiye satmış olur. Bunu öğrenmek istiyoruz. İşlemimiz bu olacak. Denklemi kurduk. Artık gerekli sadeleştirmeleri de yapacak olursak. Her iki tarafı 4'e böldüm. 4, 4'e böldüm. 100. 4x 100 ise x buradan 4x 100, x de buradan 25 olarak bulunacaktır. Yanıtımız Bursa seçeneğidir. Elektriğin 1000 wattının 50 kuruş olarak hesaplandığını bilen Emir şekil 2'deki ampulü tercih etmiştir. Buna göre diyor, Emir lambasını en az kaç tam saat kullanırsa şekil 1'deki ampule göre kâra geçmiş olur. Şimdi 1000 watt 50 kuruş diyor. 1000 watt 50 kuruş. O zaman şimdi bize gerekenler ne? 180 watt kaç kuruş? 10 watt kaç kuruş? Bunu bilmemiz gerekmekte. 10 watt için her iki tarafı 100'e bölüyorum. 10 watt buradan 100'e böldüğümde 1 bölü 2 kuruş. Yani 0,5 kuruş yapıyor. 18 watt, 180 watt içinde 180 wattta 0,5'i 18'e çarptığımızda buluruz. O da ne yapıyor? 9 kuruş yapıyor. Yani saatte harcadıklarını mı bulduk? Yok, 1000 wattta harcadıklarını bulmuştuk. Şimdi bir saatte 10 watt yaktığında 0,5 kuruş harcadığını, bir saatte 180 watt yaktığında da 9 kuruş harcadığını buldum.
İlk ürüne ne kadar para vermişti? 2 TL. Şimdi kuruş cinsinden bulduğumuz için bunları kuruşa çevirmek zorundayız. Ne kadar kuruş verdi? 200 kuruş verdi. Yaktığı her saatte ilk ürün 9 kuruş harcadığından x saatin sonunda 9x kadar daha harcamış olacak. Yani ilk ampulü aldığında toplamda x saat kullandığındaki harcayacağı parayı bulmuş olduk. Bu daha fazlaymış diğerine göre. Diğeri neymiş arkadaşlar? Satış fiyatı 19 TL, yani 1900 kuruş. Her saatteki kullanışı da 0,5 kuruştu. 0,5. X saat kullandı bunu da 0,5x kadar para da ödedi. Devam ediyorum. X'leri bir tarafa, bilinen değerlerimizi bir tarafa alacak olursak 8,5x büyük oldu. Neden? 1700'den. Buradan da 85 bölü 10 olarak yazabilirim. O da ne oluyor? 17.000 bölü 85, 170'i 85'e böldük 2, 2 tane de 0 geldi. X değerim 200'den büyük olacakmış. O zaman en az kaç saat kullanırsa tam değer olarak diyor kâra geçer. 201 tam saat kullanırsa kâr elde eder diyebiliyoruz.